Nurettin Bey.
Abiye seslen de gel Abdullah abi.
Nurettin Bey. Şimdi mumları üflemeden önce doğum günü çocuğu bir konuşma bekliyoruz efendim.
Kayıt mı yapıyorsun?
Nurettin Bey, bir konuşma bekliyoruz lütfen.
Kayıt mı yapıyor?
Evet, lütfen.
Ha.
Ne ya?
Tabii konuşma bekliyoruz.
Yok, konuşamam.
Aa, olmaz. Lütfen. Gülsen Hanım, eşinize destek.
Çok.
Bir dakika, bir saniye dur. Bir konuşma bekliyoruz. Tamam.
Ya niye yönünü değiştiriyor?
Dur dur. Elini çek, elini.
Hadi mumlar verin. Apo'yu çağırın mı? Apo'yu çağırın.
Arkadaş bu dur.
Hayır hayır. Sana yok pasta. Sana yok pasta.
Nurettin Bey, bu anlamlı gününüzde küçücük, bir dakika, küçücük bir şey söyle ve <laughs> ileride doğacak çocuğuna bir mesaj ver hadi.
Çocuğa mesaj verin.
Evet.
Şu an sen böyle deyince hiçbir şey
<laughs> Heyecanlandın mı?
Bir daha spor salonuna.
Sen İstanbul'da şeyde bir yerde içiyorduk. O zaman görecektim onu.
Şöyle şöyle.
Hadi.
Şöyle.
Bir daha spor salonundan erken ayrılacağım. Saunaya buhara gir.
Sen az daha gel şöyle.
Ben konuşmak istiyorum.
Tamam.
Bu son doğum günü olabilir.
Kadir'e uymayacağım.
Bir daha da geldiği günlerden, ilk günden itibaren asla doğum günü kutlamayacağıma.
Evet. Nurettin Bey. <laughs>